Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Peygamber Efendimiz zamanında aleyhissalatü vesselam bir sahabi devamlı Şam'a gidermiş ve orada ticaretini yaparmış. Günlerden bir gün Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam onu çağırır yanına ve der ki madem ki sen Şam'a gidiyorsun, Şam taraflarında işte böyle bir mahallede ismi Bel'am-i Ba'ure denilen bir adam vardır. Benim selamımı ona ilet. O da der ki evet ben sizin selamınızı götüreceğim. Ve gitmiş onu sormuş, onun evine gitmiş, kapısını çalmış ve o müsaade etmiş, evine almıştır. Tabi o sahabi ondan sorar. Acaba sen ne iş yapmışsın? Ne kadar iş yapmışsa söylüyor ve o kabul etmez. En sonunda der ki bir kadın bizim komşumuz vardı. Devamlı bir gece bizim evimize geldi ateş götürmek için. Biz ateşi verdik kendisine. O götürdü, tekrar geldi. İkinci sefer geldi. Biz ikinci sefer de ateş kendisine verdik. Gitti, tekrar geldi. Üçüncü sefer biz kendisine ateş verdik ve böylelikle o gittikten sonra ben de kendi kendime dedim ki vallahi bunda bir hikmet vardır. Ben hemen onun peşinden gittim. Baktım ki orada çocukları ağlıyor, sızlıyor ve bir kazan da ateşin üstündedir. Dedim bu nedir, bu ne haldir? Dedi ki 3 gün 4 günden fazla hiçbir şey benim çocuklarım yememiş. Yiyecek yokmuş. Bu kazanın içindeki de taştır. Ben onları öğütüyorum ki onlar yatsınlar sabaha kadar, Cenab-ı Hak büyüktür bize. Ve böylelikle geri döndüm. Bir aylık malzemeyi kendisine götürdüm ve ona verdim. O da oradaki sahabi de der ki benim sana müjdem olsun. Bizim Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam selamı sana vardı. O da der ki tabi selamı aldıktan sonra der ki onun haberi benden var mıdır? Böyle selam göndermiş, evet vardır. Hemen diyor vallahi sizin dininiz eğer hak olmasaydı o bana selam göndermezdi. Orada kelime-i şehadet getirir ve İslam dinine girer. İşte hem sahabi olur hem de çok büyük bir kerameti göstermiş oldu. Cenab-ı Hak böyle büyük evliyaların, sahabilerin şefaatine hepimizi nail buyursun. Amin. El Fatiha ma'as salavat.